Herkese günaydın, hoş geldiniz. Bu yıl ülkemizde beşincisini düzenlediğimiz OpenInfra Türkiye etkinliğine bugüne katıldığınız için, bizi yalnız bırakmadığınız için öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Serenay Hanım kısaca biyografi, özgeçmişten bahsetti. Ben çok kısaca bir iki ekleme yapmak istiyorum. OpenStack Türkiye'nin kurucularından biri ve Ceph Türkiye'nin kurucusu olarak 2012 yılından beri bu teknolojileri bir fiil kullanıyorum. O zamanki durumla bugünkü durumu karşılaştırdığımda gerçekten çok etkileyici bir gelişime aslında şahit oluyoruz. O dönem ilk OpenStack SX ve Folsom sürümlerini kullanırken arayüzden VM'lere dış IP, floating IP dediğimiz dış IP bile veremezken bugün geldiğimiz noktada çok farklı şeyleri konuşuyoruz aslında. Buradan baktığımız zaman çok ciddi bir gelişim göstermiş durumda ve bu gerçekten hayranlık verici. Onun dışında biraz OpenStack Türkiye'nin hedeflerinden aslında bahsetmek istiyorum. Kurulduğumuz günden beri biz Türkiye'de açık altyapıların ve açık kaynak kodlu teknolojilerin ülkede yaygınlaştırılmasıyla ilgili faaliyetler yapıyoruz. Meetup'lar, etkinlikler, organizasyonlar düzenliyoruz. Web sayfamızda zaman buldukça bu bilgi birikimlerini paylaşmaya çalışıyoruz. Bu etkinliklerde tecrübelerimizi, en iyi uygulama örneği dediğimiz best practice'leri ve başarı hikayelerini de paylaşarak aslında bu sistemleri kullanmak isteyen taraflara da biraz cesaret vermiş, biraz da yol göstermiş oluyoruz. Onun dışında bu teknolojileri kullanarak operasyon maliyetleri de düşürerek aslında bir nevi hepimizin yapması gereken ülke ekonomisine de katkıda bulunmuş oluyoruz. Aynı zamanda bu teknolojilerle uğraşan uzmanları da bir araya getirerek birlikte bazı şeyleri tartışmalarını sağlamak ve fikir alışverişinde bulunmalarına bir ortam hazırlamaya çalışıyoruz. Onun dışında insan kaynağı da yetiştirerek ki bizim sektörümüzde biliyorsunuz bu anlamda ciddi açık var. Hem de kaynak kodlarına da katkı yaparak bu ekosisteme aslında faydalı olmaya çalışıyoruz. OpenStack Türkiye olarak bugüne kadar baktığımızda 4 farklı OpenInfra Day düzenlemişiz. Bugün 5.sini burada gerçekleştiriyoruz. 2015'ten bu yana 15 farklı meetup düzenledik. Ve bu duyuruları aslında artık bundan sonra community üzerinden duyuruyoruz. Community üzerinde OpenStack Türkiye'ye yazıp abone Buradaki faaliyetlerimizden haberdar olabilirsiniz. Yine LinkedIn'de ve YouTube'da OpenStack Türkiye yazdığınızda YouTube kanalımızda eski etkinliklerin kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Ceph Türkiye'de de benzer şekilde 2017'den bu yana 11 farklı meetup düzenledik. Burada tecrübelerimizi paylaştık. Bunların da kayıtlarına yine ilgili YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar biz burada bilgi birikimlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. İşte başarı hikayeleri, best practice dediğimiz en iyi uygulama örneklerini paylaşıyoruz. Ben bu vesileyle bu salonda olan tüm katılımcılara da açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen siz de bu topluluğa katılın. Bizimle deneyimlerinizi, tecrübelerinizi, başarı hikayelerinizi paylaşın. İlk slaytta paylaştığım kare kodda kontak bilgilerim mevcut. Bana ulaşabilirsiniz. Gün boyunca burada olacağım. Ulaşırsanız sizler de bu topluluk üzerinden kendi bilgi birikim tecrübelerinizi bu toplulukla paylaşabilirsiniz ve siz de katkıda bulunabilirsiniz. Kısaca OpenStack ile ilgili birkaç istatistik verip çok değerli bugün konuşmacılarımız var aramızda. Çok da zamanınızı almadan sözü onlara bırakmak istiyorum. OpenStack bu yıl itibariyle 12 yılını doldurmuş durumda. 20 milyon satırdan fazla kaynak koduna sahip ve 187 farklı ülkede kullanılan bir teknoloji. 450 farklı organizasyonun desteklediği, 600'den fazla üreticinin geliştirilmesine katkıda bulunduğu bir altyapı. 110 binden fazla topluluk üyesine sahip ve geçtiğimiz hafta itibariyle yayınlanan OpenStack Z sürümü ile 26. sürüm yayınlanmış durumda. Yani alfabenin tamamındaki harfler kullandığı devroldu. Bir dahaki Antelope sürümüyle alfabenin başından tekrar başlayacak. Şu anda dünyada 40 milyon core'dan fazla üretim ortamında çalışan OpenStack altyapısı var. Bunlar bilinen rakamlar, sadece kullanıcı anketlerinde paylaşılan rakamlar. Bunun dışında bilinmeyenler de var ama en azından bu kadar kullanıldığını biliyoruz. Onun dışında dünyada 180'den fazla veri merkezinde public OpenStack servis sağlayıcının hizmet verdiğini biliyoruz. Her 10 telco operatöründen 9'unun OpenStack kullandığını biliyoruz. Dünyada da en aktif, en fazla faaliyet gösteren üçüncü açık kaynak proje durumunda OpenStack bugün. Ve 2020 rakamlarına bakıldığında o gün 25 milyon core'ken bugün 40 milyon core'la %166 bir büyüme oranına sahip son 2 yılda. Ve ilk başladığı 2010 yılından itibaren aslında 576 bin değişiklik yapılmış kaynak kodu üzerinde.
Son olarak OpenStack Z ile ilgili de birkaç çarpıcı rakam vermek istiyorum. 26. OpenStack sürümü, yani bu 12 yılda yeteri kadar olgunluğa ulaşmış durumda aslında. İlk çıkan sürümlerde ben aynı gün içerisinde 3 farklı bug'ı patchlediğimi hatırlıyorum, yamaladığımı hatırlıyorum. Ama bugün en son ne zaman yama yaptım derseniz OpenStack'e, belki 1,5, belki 2 yıl önce, ben de zamanını hatırlamıyorum. Belli şeyleri gözettiğiniz zaman, yani yeni çıkan sürümü kullanmak için belli bir süre beklediğiniz zaman aslında burada çok fazla bug'la da karşılaşmıyorsunuz artık. Burada OpenStack Z'de 15.500 değişiklik uygulanmış kodda ve 710 farklı geliştirici katkıda bulunmuş. 140 farklı organizasyondan 44 farklı ülkeden katılımcılar 27 hafta gibi bir sürede, aslında 6 ayda bu sürümü çıkartmışlar. Burada şu konuya dikkat çekmek istiyorum. Dünyada hiçbir ticari ürünün arkasında, yani burada 710 geliştirici katkıda bulunmuş ama ben bunun 3300'lü rakamlarını yayınlandığı OpenStack sürümlerini de biliyorum. Yani dünyada hiçbir ticari uygulamanın bu kadar farklı ülkede 3000 küsur developer sayılarıyla bir ürün çıkarması çok da mümkün görünmüyor. Community'nin gücü de buradan geliyor aslında. Dolayısıyla hiçbir ticari ürünün böyle bir ekosistemle aslında rekabet etme şansı yok. Yani bunu yıllardır yaşayarak görüyoruz zaten. O yüzden ben sizi tekrar bu teknolojileri incelemeye, en azından kendi altyapılarınızda nasıl kullanabilirsiniz, bunların yollarını aramaya davet ediyorum. Her türlü konuda da yani fikir almak için, danışmak için de bize ulaşabilirsiniz. Şimdi dünyada OpenStack'i ve Ceph'i, bu açık alt yapıları çok fazla kullanan büyük ölçekli kurum var. Thierry ile konuştuğumuzda güncel rakamlara göre şu anda dünyadaki en büyük OpenStack implementasyonu China Mobile tarafında 6 milyon core çalışıyor şu anda. Geçtiğimiz Open Infra Day'de 4 milyon çekirdekle Verizon Media'daydı bu rakam. Şu anda 6 milyon core'la China Mobile en büyük OpenStack işletiyor. Söyledik, 10 telco operatöründen 9'u OpenStack kullanıyor dedik. Dünyada çok ciddi kullanılıyor. Ama bugün bu fuar alanına çıktığınızda lütfen standları dolaşın. Biz de burada yapıyoruz. Daha iyilerini de yapıyoruz. Bunu çıktığınızda göreceksiniz. Yani burada servis provider'lar var, savunma sanayinde blok haberleşme var. Gerçekten ciddi anlamda işlerin yapıldığını görüyor olacaksınız. Burada şunu söylemeyeceğim. Hani dünya bunu yapıyor, biz de yapabiliriz demeyeceğim. Zaten yapıyoruz. Daha iyilerini de yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Bu vesileyle ben bu salondaki herkesi bu teknolojileri kullanmaya ve Kullanmanın yollarını aramaya davet ediyorum. Dediğim gibi her türlü konuda bizden destek alabilirsiniz. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hiçbir beklenti içinde olmadan biz yıllardır bu teknolojileri anlatıyoruz gönüllü olarak, bilgi birikimini paylaşıyoruz ve bize ulaşıp da sorduğu soruya cevap alamayan, fikir alamayan bugüne kadar olmamıştır. Bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çok hızlıca bitireceğim. Türkiye'de hepimizin bildiği telekom mobil operatörleri, e-ticaret platformları ki kendi public sunumlarında olduğu için ben burada bahsetmekte bir beis görmüyorum. Trendyol gibi, Hepsiburada gibi e-ticaret platformları kullanıyor. Savunma sanayi tarafında ULAB Haberleşme ve Havelsan tarafında ciddi anlamda kullanılıyor. Hava yollarında, finans kurumlarında servis sağlayıcılar ki bugün fuay alanında aramızda iki tanesi var. Bir diğeri bugün sunumlar arasında mevcut. Perakende sektörü, üretim sektörü ve akademik araştırma altyapılarında, üniversitelerinde de yaygın olarak kullanılıyor. Son olarak kısaca etkinlikle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu yaka kartlarınızın arkasındaki kare kodlardan etkinliğin programının son haline ulaşabilirsiniz. İnternet kullanmak isteyen katılımcılar için WallGuest.com SSID'si ile kullanıcı OpenInfra, O'su büyük olmak üzere ve Infra 2022 şifresiyle internet kullanabilirsiniz. Sosyal medyada da OpenInfra Turkey 2022 hashtagini kullanıp bizlerle fotoğraflarınızı paylaşırsanız bunları arşivleyip ölümsüz hale getirmek isteriz. Son olarak kapanış konuşmasında bir şanslı katılımcımıza, aramızda olan bir katılımcıya önümüzdeki OpenInfra Summit için bir ücretsiz katılım hakkı sağlayacağız. Bu masa başında kayıt yaptığınızda 1500 dolar değerinde bir bilettir. Aramızda olan katılımcılardan çekiliş yapıp rastgele bir tanesine bunu hediye ediyor olacağız. Son olarak ben bu etkinliği gerçekleştirmemize katkı sahibi olan sponsorlarımıza, başta OpenInfra Foundation and ULAB Haberleşme ki altını böyle kalınca çizmek istiyorum. Gerçekten çok ciddi katkıları olmuştur bu etkinliğin yapılmasında. Altın sponsorumuz Western Digital, gümüş sponsorlarımız Dell Technologies, Varnonen, B-Might, CloudTech ve Kıta Bilişim. Konuşmacı sponsorlarımız Broadcom ve İşlet ve etkinliğin duyurulmasında bize katkıları olan bu organizasyonun düzenlenmesinde ICT Medya ve Çözüm Park'a da teşekkür etmek istiyorum. Hepinize keyifli bir etkinlik diliyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Doktor Hüseyin.